Canlı değil ama can bulmuş sözde, eşyalar konuşur duygular içinde. İşte bu sanata kişileştirme denir, teşhis sanatıyla şiir canlanır, dirilir. Güneş gülümsedi sabah göğünde, rüzgar fısıldadı kulaklarımın derinliğinde. Kalem yoruldu yazmaktan sanki, eşyaya ruh ver, işte bu teşhis yani. Kişi gibi davranır doğa ve nesneler, koşar ağlar, güler, söyler sözler. İnsan özelliği yüklenir cansıza, bu da duyguyu taşır okura fazlaca. Kişileştirme, teşhis, can verir nesneye, rüzgar ağlar, bulutlar gülümser geceye, şiir anlatır sessizliğin iç sesini teşhisle duyarız eşyaların sesini. Ağaçlar dans eder rüzgarla birlikte, ay dargın bu gece çıkmamış gökyüzüne. Deniz küsmüş sahile, suskun dalgalar, hepsi kişileştirme, hepsi anlamla parlar. Kalem konuşur, saat sabırsız bekler, kitap sayfaları özlemiş eski günleri. Belki de bu sanatla büyür anlatım, canlanır satır, okuyan hayal kurar, gerçek gibi yaşar. Kişileştirme, aşis, can verir nesneye, rüzgar ağlar, bulutlar gülümser geceye, şiir anlatır sessizliğin iç sesini teşhisle duyarız eşyaların sesini. Bu sanatla duygular daha derinleşir. Cansız olan canlı gibi dile gelir, birleşir. Hayal kurmayı öğretir, anlatımı güzelleştirir. Kişileştirme sanatını herkes fark eder, geliştirir. Artık biliyorsun teşhis nedir, nasıl yazılır, kelimelerle ruh veririz, anlam fısıldanır. Şiirde can bulan her nesneyle birlikte. Ya sen de şimdi anlat hayalini sanatla birlikte.